Selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sniper 3'te oynayacağız arkadaşlar. Niye iki gündür video gelmiyor? Çünkü iki gündür video çekme isteği duymadım arkadaşlar. Neden video çekme isteği duymadım? Orasını ben de bilmiyorum. <laughs> Bugün sizlerle birlikte Sniper 3'te oynayacağız. Ben şunun sesini kısayım geleyim. Evet arkadaşlar, bu oyunda Sniper'la suçluları vuruyoruz. Çok güzel bir oyun. Ben oynadım, bayağı da ileriye geldim. Geçmişten gelen patlama Sniper 3. Neymiş bu? Yok arkadaşlar. Bugün bunu alalım. Bunu tabii ki de alamıyoruz. Çünkü 20.000 elmas istiyor. Benim 360 elmasım var. Buradan hemen ücretsiz ödüllerimize, günlük fırsatlarımıza gelelim. 1000 jeton varmış arkadaşlar. Alalım. İnternet bağlantısını kontrol edip tekrar deneme. Benim internetim var. Boş verelim. Etkinlik. Yo, zombi kabusu hiç olmaz. Çok zor. Direkt ölüyorsunuz. Ben Out ile başlıyorum arkadaşlar. Ben birincili bitirdim. Özel harekatı bitiremedim. Onu yapacağım. 10 binlik bir paraya ihtiyacım var. Belki o bölümde yaparız. Ve gördüğünüz gibi aranan suçlu. Ben direkt buradan başlıyorum arkadaşlar. 10 tane büyük ihtimal, yani hesapladıysam 10 tane enerjiniz var. 10 tane karşılaşma da diyeyim. 10 tane böyle oyuna girdiğiniz zaman enerjiniz bitiyor ve yarım saat boyunca dolmasını bekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir adam direkt de karşımıza çıktı arkadaşlar. Biz bunu ne yapıyoruz? Direkt tabii ki de kafasından pat! Kafasından vuruyoruz. Oyun çok güzel bir oyun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar beni izle. Of, 10. seviye olduk. 10 elmas ve enerji doldurma. Çok güzel oldu ama enerjim azken seviye gelseydi daha güzel olurdu. Arkadaşlar şimdi beni izleyen burada küçük kardeşlerimiz vardır. Ben o yüzden kan efektini kapatacağım. Reklam çıktı. Free Fire. Zamanında oynuyordum ama artık oynamıyorum. Bonus hediye istemiyorum. Buradan arkadaşlar geriye geliyoruz. Seçenekler diyoruz ve kanı tamamen kapatıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra oyna. Burada ödüllerini al demişti. Nereden alıyoruz biz ödülleri? Postadan mı alıyoruz? Bilmiyorum ki. Haberler yok. Haberler de değil. Bana az önce ödül geldi ya. Nereden geldi o ödül? Arkadaşlar burada kumbara 23.99 alınıyor. Ben onu almadım. Gördüğünüz gibi gelmiş. Heh, başarılar. Buradan alınıyor. Çaylak 2000 paramız geldi. Hemen Ve hadi hadi 10.000 10.000 10.000 aga be. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Kafasından vurduğumuz için 400 daha fazla para geliyor. Yani 800 para. 40-40 para az falan demeyin arkadaşlar. İşinize yarıyor. Çünkü bazen şey için bir oyun bile oynayabiliyorsunuz. Bir altın için bir oyun bile oynayabiliyorsunuz. Şimdi evet arkadaşlar gördüm. Şurada. Hemen kafasına nişan alıyoruz ve bam! Vurduk. Arkadaşlar artık girişimi böyle yapacağım. Selam arkadaşlar diye yapacağım. Çünkü eskiden şey yapıyordum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Sürekli böyle yapıyordum. Ama artık bu arada yağmur yağıyor. Az önce yağmur yağmıyordu. Aha da vurdu. Evet. 10.000 paramız oldu. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi hemen buradan görevler diyoruz. Buradan özel harekat göreve başla değil. Buradan silahı yükselt diyoruz. Hemen arkadaşlar bunu alıyoruz. Ve ardından bunu da alıyoruz ve özel harekatın 4. bölümünü bu şekilde geçebilmiş oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne diyor? Karanlık korkusu 4 eğitimli paralı asker bir yerleşim bölgesinde kamp yapıyor ve geçmek isteyen herkese ateş ediyor. Karanlığı akıllıca kullan ve hepsini öldür. Tamam arkadaşlar, bunu kolayca yapabiliriz. Ben 3 tanesini yaptım. Karanlık korkusu. Büyük ihtimal bu 4 tane adamı öldürmemiz gerekiyor. Bunu yapabiliriz. O kadar zor bir görev değil ama tabii ki de oyunda. Gerçekte öldürmek günah arkadaşlar. 4 askeri temizle. Bu ne? Ha, şimdi beni de göremeyecekler. Bam. Bu gitti. Hadi bu da kafasından vurmaya çalışıyorum. Dolduralım şunu. Bunlar nasıl hala da arkadaşlarının vurulduğunu bulamadı acaba? Hiç de şey yapmış değilim. Kafasından, hepsini de kafasından vurdum. Ve ücretsiz deneme kazandım. Oha. Ücretsiz denemeye başla dedim. Bu ne? Ya ben para. Operasyon başarısız oldu. Tamam, başarısız olsun. Arkadaşlar 16 TL istiyor. Sonra aylık 40 TL ödüyorsunuz. Oh.
Bunu da tamamladık arkadaşlar ve kanlı şehir turu ve Portal Heist'e geçeceğiz. Aha, bu oyunun ilk görevini belki de bugün tamamlayacağız arkadaşlar. Yeni şey için hey yavrum hey. 94 gerekiyor. Bir dürbünü bir burada halledelim arkadaşlar. 4-5 dakika sonra, yani videonun 11. dakikasında bu da gelecek. Şimdi biz o zaman arkadaşlar bir oynayalım. Planların bozulmasından bıkan suç kralları sana. Bu arada arkadaşlar başka silahın yok mu diyorsanız var arkadaşlar. Yani pompalı tüfeklerde benim bu G12 BKRL var arkadaşlar. Saldırı tüfeklerinde PDW-19 var. PDW-19 aslında bayağı görev için kullanılabilir ya. Yok arkadaşlar, keskin nişancı tüfeği istiyor. Bir de arkadaşlar bu silahımı göstereyim size. Aranan suçlu tarafından yapıyorum ben arkadaşlar. Aranan suçlu yerinde yaparsak yani başka yapılacak bir yer yok. Onu söyleyeyim size. Başka yapılacak bir yer yok. Kaç para lazım onu da hesaplamadım. Yan kesici diyor. Yan kesici. Bunu öldürmemiz gerekiyor. Güzel arkadaşlar silah böyle çok güzel bir silah. Nerede bizim aradığımız kişi? Şu mu? Aha da burada. Böyle buradan vurayım mı? Dürbün olmadan vurdum be. İki defa hem de. Dürbün olmadan. Ben bu işi biliyorum ya. Arkadaşlar ben bu işi biliyorum. Of, gerçek katil şu. Elinde kanlı bıçak var. Bu mahkum. Hangisi uzaylı? Şu. Kim öldürdü? Ay çok hızlı geçiyor. Sahte gelin. Hangi öğretmen ölü mü? Ölü öğretmen mi olur ya? O zaman öğretmen olmaz ki. Brain down. Brain down. Beyin bulmacası. Tamam, boynumu kütletiyorum. Dam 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 dam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu silahımı da gösterdim. Şimdi size diğer silahımı göstereyim. Pompalı tüfekler diyoruz. Ama arkadaşlar burada asla ama asla aranan suçlu yapmayın. Çünkü 5-6 kişiyi aynı anda öldürüyor bu ve görevinizi saymıyor. Tek kişiyi öldürmeniz lazım. Onun için de ya saldırı tüfeğini ya da keskin nişancı tüfeğini kullanmanız gerekiyor. 9 tane eşkıyayı öldür diyor. Nerede bizim eşkıyalarımız? Gelsinler bakalım. Adamlarsa gelsinler. Aha da buradalar. Bam! İkisini de kafadan isabet. <laughs> Uuu, çok iyiyim be ama çok yavaş dolduruyor. Bum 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 bum. Ve arkadaşlar gördünüz mü? Çok fazla atıyor. 160. Anam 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 anam. <laughs> Elmasım yok. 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 O yüzden bunu sadece çoklu tüfeklerde kullanın arkadaşlar. Bu ne kadar pro olduğumu size de göstermiş oldum. Of PUBG. Seni hiç sevmiyorum PUBG. PUBG oynayanlarınız varsa kusura bakmayın arkadaşlar. Kendi şeylerimi söylüyorum. Ben buradan tekrar keskin nişancı tüfeğim olan av tüfeğini alıyorum. Kanlı şehir turu. Aranan suçlumu çoklu öldürmemi. Bence arkadaşlar günlük görevi yapalım. Önemli bir bölgeyi büyük bir çete saldırısından koru diyor. Bunu yapabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar enerjimiz azalıyor. Büyük ihtimal videoda da enerjimiz bitecek. Ben de orada videoyu bitiririm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu özel görevlerde bu silahları gönderiyorlar. GK-12 saldırı 100 tane mi? 100 tane suikastçı gelecek diyor sanırım. 10 tanesini, evet, kalan hedef 10 diyor. Tamam tamam, o kadar hava atmayalım. Oha, tren geçiyor. Oha, oraya vurunca her ses patladı mı? Ta oradakiler nasıl patladı? Oha. Çok ses çıkartıyor. Gene param yok. <laughs> Vazgeç diyeceğim. Nasıl bir trense artık. Bir de arkadaşlar odanın kapısı açık. Evet arkadaşlar, yükseltmemiz gelmiş. Migros Sanal Market. Arkadaşlar benim oturduğum yeri nasıl biliyor ya? Yükseltmeler diyoruz. Geldi dürbün diyor. Dürbün geldi. Şimdi buradan tekrardan yapabileceğimiz özel harekat görevlerine bakabiliriz. Ne gerekiyor? Hiçbirini <laughs> yapamıyoruz. Hiçbiri şu an olmuyor.
En mantıklısı bu olacak sanırım. Bunu alalım. En mantıklısı bu olacak. Ya da zoom tamam da. Oha. Mühimmatını alalım. <laughs> Evet arkadaşlar, yeniden. Oo, bugün ben bunu yapmıştım ve kaybetmiştim. O yüzden aranan suçluya devam edelim arkadaşlar. Ben bu oyunu çok oynuyorum. O yüzden birincili tamamladım. 30 tane görev var birincilde. Devam ediyoruz. Tam tam tam. Öldür suikastçı. Kırmızı çantalı, üzerinde 81 yazan <laughs> bir insanı arıyoruz. Ve bizim için anam hareket etti. Tamam tamam, sıkıntı yok. Kafasından vurmayı başardık. Bu oyunda dürbün de çok önemli. Ben vurmadığım halde nasıl bu vuruyor diyorsunuz. Oyunun saçmalıkları. Battaniyeyi üzerime çekeyim. Bu arada hava kaç derece göstereyim size. Ben bir dakika arkadaşlar, kapı çaldı. Ben kapıyı bir bakayım geleyim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sorun çıkmadı, merak etmeyin. Hatta bir oyun daha oynayalım arkadaşlar. Bir sorun çıkmadığını size ispat edeyim. Bir oyun daha oynayalım. Süremiz yetmeyebilir. Oyunun sonunda bırakabilirim. Onu bir söylemek istiyorum. Aranan suçlu. Bunu öldürmemiz gerekiyor. Şantaj yapmış. <laughs> Hemen şöyle bu tarafa gidecek büyük ihtimal. Bam. Biz onu kafasından patapüte patakute kote pute vuruyoruz. Videomuz 14 dakika olmuş arkadaşlar. O yüzden videomuzu bitirelim. Klas 1 bitiriliş Ayaz Tuğrul. <laughs> Bitiriliş Ayaz Tuğrul. Ben şu reklamı geçeyim. Geçtim arkadaşlar. O zaman size böyle bir klas 1 bitiriliş yapalım. E bizim öyle montaj yapacak, öyle aman aman montaj yapacak aletlerimiz yok. Biz de böyle son dumanı tutuyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımı sevdiyseniz abone olmayı, videoyu sevdiyseniz like atmayı ve benim videolarımdan bildirim almak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.